Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Erangel haritasında bu bölümde Nova'ya doğru iniş yapıyorum. iki seviye çanta, iki seviye çanta. Seni üç seviye kask diye gördüm, atladım üzerine doğru. Hayal kırıklığına uğrattın beni. Kimseler yok mu? Kimseler yok mu? Evet. Leyla'nın biri geldi, seni, seni pompalıyla alacağım. Kaçtı. Hemen lootlanalım. Hemen lootlanalım. Solomansquad arkadaşlar, modumuz dört takımlara karşı bir mücadele vereceğiz bu bölümde. Bakalım nasıl bir macera bizi bekleyecek. Hadi dostum sen de göster şu yüzünü artık, yeter bu kadar saklandığın. Birebiriz yani sonuçta, başka ben kimseyi görmedim. Sen de ölmediğine göre. Şöyle ya. Daha bir nickin bile yok. Adam öldürmeye çalışıyorsun. Git kendine bir nick bul önce. dört yüz on altı mı? dört yüz on altı mı elindeki? O işaret fişeğini yapıştırmış kardeşim. Teşekkür ediyoruz. Hemen bin beş yüz metre ötemizdeki alana gidip bu güzelim fişeği atacağız. Aha, iki kişi birden koşuyorlar. Acaba hangisi? O ne lan? Onu bayılttım zannettim. Vallahi bir an bayılttığımı zannettim sizi. Gel buraya, kaçamazsın. Kaçamazsınız. Aha. Saklanma. Güle güle Julian, takımın son üyesi de gitti. Vallahi bildin sağlam kek düştüler önüme ya. Ya bugün kısmetim var, devam. Win geliyor. Devam, win geliyor. Kısmetliyim. Direkt killer ayağıma geliyor. Kill hizmeti ayağınıza geldi. Oh lan, tam da güzel yerde bitti. Ben de burada durmayı planlıyordum. Şurada işaret fişeğimi çakabilirim. Lan! Lan! Sen büyük ihtimalle botçuktun ya. Çünkü o kadar mal bir oyuncu olamaz. Aha. Hemen geleceğim. Hemen geleceğim. Sen oradan atmaya devam et. Şuradan A V M'yi kapayım da. Hatta gelmesem bile olur yani. Nereye düştü lan sen? Lan düşmüş. Lütfen bekle. Şunu kapmak istiyorum sadece. Groza. Muhteşem ikiliyi aldık. Hemen beş elli altılarımızı sallıyoruz.
Direkt devam. Şu hali görüyorum seni. Diamond seni, elmas seni. Buralar böyle bir hareketlenme, bir kasılma oldu ya. Nedir bu? Aha. Aha takım. Takım mısınız? Zıpla. Zıplaman fayda etmez. Zıplaman fayda etmez Luke. Nerede bayılttım lan seni? <laughs> Vallahi bildiğin araba şov yaptık bugün ya. Pochinki'de de atışlar var. Şu Pochinki'ye biraz odaklanalım. Gördüm, gördüm. Oho, bombacı mülayimler. Sen ne yapıyorsun orada? Osi baba, Osi baba. O hareketleri yapma. Sen büyük ihtimalle teksin. Aha. Tehlikeli bir atış, tehlikeli bir atış. Beynimizi uçurmak üzereydin. Şunu kaldıramasın. Değişik nickli arkadaşın. Ne yapıyorsun? Lan siz hile misiniz lan? Ne bu nickleriniz sizin? Ne bu nickleriniz? Abidik gubidik. Sizden şimdi şöyle bir tırstım. Şuradaki adam öldü mü? Bunlar bay bu bayıldı şimdi. Aha. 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 Allah'tan var ya son mermiye kafanı uzattın. Allah'tan son mermiye kafanı uzattın. Bu halen baygın. Bunun arkadaşı var o zaman.
Son adamlar da gitti. Son adamlar da gitti. Ya da ben birden açıldım ama son adam düşüncesiyle. Ama hepsinin iki saçma sapandı. Bunun da saçma sapan. Aynı özelliklere sahipler yani. Gen haritaları aynı. School da boş, Rozhok da boş. Burada boşu boşuna. Aha, bir de araba gitti. Yo, geliyor mu? Gidiyor. Tamam. Dropçular yola çıktı. Arkalarından avlayacağız onları şimdi. Hemen ilerliyoruz. Zaten alan da gelmiş. Pochinki'yi bırakamayacağız anlaşılan. Ama kilisenin oraya çıkacağım. Kilisenin oradan keseceğim drop'u. Aha, arabalar da kilisede. Bunu düşünen tek ben değilmişim. Bir akıllı kendimi zannediyordum. Sakin gençler, sakin. Oha, ateşlendi burası iyice. Ne yapıyorsun sen çatıda? Cüneyt. Sonunda öldürdük adamı be. Neyse, buna şöyle bir atış yapalım. Direkt kafadan gitsin Betül ya. Betül direkt gitsin. Sonra sen de git. Kaskın yokmuş Cüneyt. Senin kaskını biraz önce aldık. Senin kaskını biraz önce aldık. Arkadan da gelebilirler. Cüneyt'in kimsesi kalmamış galiba. Kendini bizim kollarımıza bıraktı. Şimdi şuraya sakin sakin yaklaşayım. Çünkü baygındı bunlar. Aynen, ayak sesi var. Ya orayla ne uğraşıyoruz? Nerede arıyorsun beni Tansu? Bir de motor debeleniyor. Şuradan yukarı çıkmaya çalışıyor. Nerede durdu lan?
Sana çok bile on altı mermi. Sana çok bile on altı mermi. ikiye bir kaldık. Hadi bakalım. Arkam sağlam. Birinin gelme ihtimali çok düşük ama bunlar takımsa ve arkadaşlarına info vermişlerse biraz sıkıntıya düşürebilirler beni. Gördüm. Gördüm. Geliyorlar. Ben şöyle alana gireyim. Konumlarını biliyoruz artık az çok. Birebir de olabilir. Şimdi dikkat etmem lazım. Aynen birebirmiş. Bak sıkıyorlar orada. Aha. Ya nasıl öldürdün sen orada beni? Göremedim arkadaşlar onu ya. Çok kötü oldu. Mükemmel de oynamıştık. Şu istatistiklerimize bir bakalım. Nasıl bitti maç? İkinci olduk. Yine alamadık ya. Böyle bir şey olabilir mi? on sekiz kill aldık arkadaşlar bu oyunda. iki bin üç yüz yetmiş dokuz, iki bin dört yüz desek yirmi dört kişilik hasar vermişiz. Ama maalesef son vuruşu yapamadık. Yine bir şanssızlık, yine bir şanssızlık. İkinci olarak bitirdik bu oyunu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Beğendiyseniz bir like atıp kanalıma da destek amaçlı abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.